Bugün sizlerle birlikte yeniden Clash of Clans videosu çekiyoruz. Bugün sizlerle yeniden bir Clash of Clans videosu çekiyoruz. Evet, havanımız olmuş. Onun dışında şeyimiz olmuş. Şimdi, şimdi bunları nereye bassak? Ben birisine Ben bir tanesini buraya, bir tanesini de buraya yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar da doğru olduğu için ee, bir dakika. Evet arkadaşlar, benim ilk yüzümle çektiğim videom. İstediğiniz gibi yaptım her şeyi arkadaşlar. Yüzlü videom. Eğer bu video on like gelirse diğer videoda da sırf her zaman videomu yüzümü göstereceğim. Hızlı sizi yormadan şuradan bir hemen başlayalım. Şunu şöyle. Şimdi kendimize iyi bir rakip arayalım. Evet. Şimdi ben bu köyde net zor olurum. Yok ya. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aa, çok fazla sonra gitti ya. Bunda ilk önce bunları yapayım. Bunlar böyle girsin. Lan balonları bıraktım. Ya. Hayır ya. Yanlışlıkla balonları bıraktım. Balonlarımız tabii ki çok fazla. Barbarlar da gitti. Bir var, barbarların biraz kalmış. Hadi evde gitti. Bari bir elli alalım. Bir yıldız ver. Bir yıldız ver. Bir yıldız. Bir yıldıza. Bir yıldıza izin vermiyor. Arkadaşlar ya. Nasıl ki Allah aşkına? Bir yıldıza bile şey vermiyor. Hadi bir yıldıza. Hadi hadi. Hadi bir yıldız. Oh, tamam, en azından bir yıldız verdik arkadaşlar. En azından zor olmadık. Yani bir yıldız da iyidir azından. İyi beş kupa. beş kupa. Araştırmaya daha çok var. Şu yüzü şuraya çek. Şunu şuraya çek. Tamam. İşte tam olarak bundan bahsettiğim oldu. Şunlar olsun. Hatta şunu yapalım. Bu arada görev varmış, o yüzden on tane basmam lazım. Tamam. Okay. Okay, let's go. Şimdi şunu da yapalım. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız kendinize iyi bakın. Bye bye. Yani kapatmayacağım, yüzümü kapatıyorum. Bye bye. Evet. Yani çok fazla demedim öyle. Bili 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 neyse. Şu havai fişeği alsalar. Heh, onu alayım. Şöyle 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 at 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 at. Ay yolla kardeşim, yolla yolla yolla. Acımadan tek tıkla yolluyoruz arkadaşlar.
Bu arada kar yağıyor arkadaşlar. Bakayım durmuş mu? Karın yağması durmuş. Havada açılıyor ufaktan. O kadar. Çok sonunda hallettiler. Oğlum Ghost diye şey mi olur ya? Ghost deyince aklıma bir an Minecraft'ta Ghast geldi. Bu arada Minecraft'ta like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an henüz hiç abonemiz yok. Sıfır. Ne like'ım var ne şeyim var arkadaşlar. Bana destek olur musunuz lütfen? Neyse, ne yapacaktım? Heh. Şuradaki etkinliklerden kaç tane eğitmişim? İki tane. E, eğitiyorum zaten. Hop, şunu kaldır. Buraya gel. Böyle güzel oluyor ya bence. Bence de. Bombecilerin hepsi olmuş. Bakayım. Hii. Hayır, iki tane duvar yıkıcı kullanacakmışız. Ya ben on tane kullanınca hepsi olur diye biliyordum ya. Of. Neyse. Neyse ya, bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, ilerleyen videolarda ve hep kendi video, video istiyorsanız like atın. Bay bay.